Arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte ev yapımı limonata tarifi vereceğim. İnanın çok güzel oluyor. Hiçbir katkı olmadan. Önce malzemelerimi sayayım. 2 tane limon, 1 tane portakal, 1 bardak toz şekeri, 1,5 litrelik de su. Limonlarınızı, portakalınızı güzelce yıkayıp akşamdan buzluğa koyuyorsunuz. Onlar böyle bir taş halinde donuyor, iyice donuyor. Sabah kalktığınızda çıkarıyorsunuz dolaptan, bir 5 dakika bekliyorsunuz. Hafif yumuşar gibi olduğunda dilimliyorsunuz, blender'a atıyorsunuz. Blender'da üstüne de toz şekeri koyuyorsunuz, çekiyorsunuz. Şimdi yaparken göreceksiniz. İnan çok sağlıklı, hiçbir katkısı yok. Ve dolayısıyla Ramazan da geldi. Soğuk soğuk içmek isteyenlere tavsiye ediyorum. İyi günler dilerim. Gördüğünüz gibi biraz sert. Çünkü buzlu doğranması gerekiyor. Arkadaşlar, buzlu olduğu için biraz zor doğranıyor. Ama güzel oluyor. Püf noktası burada. Evet, şimdi şekerimizi koyuyoruz. Bir bardak. Böyle bir 5 dakika bekliyoruz arkadaşlar. Sonra süzüyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi sunuma geçiyorum.